Evet arkadaşlar, bugün şöyle yapalım. Bugün Minecraft oynayacağız. Orijinal Minecraft. Kıydım paraya. Kıydım parayla. Neyse. Bugün Minecraft'ta normal bir dünya açacağım. İkinci bölüme. Bu oyunu bitirmeye meraklıyım. Ayağı kütleteceğiz. Kütletirim ben. Bir yerlere iyice kütletirim. Bir saat açılmasını bekleyeceğiz. Three, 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 three. Açıldı. Benim karakterim. Adını vermiyorum. Adı garip bir şey. Neyse, hızlıca başlayalım. Hayatta kalma normal. Tamam, zaten gireceğiz. Daha fazla böyle videolar gelmesi için kanala abone olun, videolara like atın, bir de bildirimleri açın. Sayın beş saate oyunumuz açıldı. beş saat dedi, bir dakikada açıldı. Ben niye karakteri en son oynadığımda böyle bıraktım ki? Mallık bende, mallık. Birazcık mallığımız var. Heh, başladık. Let's go. Aç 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 aç. Daha oraya kadar ağacı bulmaya mı gideceğim ben? Burada niye doğmamış? Doğacağım yerim ben. Neyse. Otursam daha iyi olacak benim için. Karşıya yürüme. Gideceğim. Şöyle yapayım. Bir dakika. Böyle kendimi buraya koysam da şey oluyordur. Böyle yapsak. Yok. Böyle daha iyi. Ana ben boğma şeyini unuttum. Garaj. Normalde ses verecektim de şey var. Teyp yeme şeyim de var. Let's go. Şimdi saç devrine geçeceğiz. Ne arayacaksın karakterim de şekil. Kedi bir dakikalığına böyle alacağım.
Ah elim. Elim yaralı. Gözüküyor bilmem. Hızlıca taş devrine geçmeliyiz. Taş devri, demir devri, altın devri, elmas devri, daha bayağı devri. Oyun bitti devri. Devre devre. Ya ne ara gece oluyor ya? Daha yeni başladım. Kötü oldu gece olması. Gece olması çok kötü oldu. Şikayetçiyim. Şikayet ediyorum. on tane taş falan yeter ya. Acından geberiyoruz burada. Benim hızlıca bir yemek bulmam lazım. Trik, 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 trik. Trik, trik, trik. Trik. Hemen taş devri. Acil. Üç muhteşem kralları yaptık. Üç muhteşem kral. Şimdi biraz yatak yapmamız lazım. Yatak bulma, koyun bulma vakti. Karşıya. Ağaç olmayan yerlerde koyun olur. Bilen var mı? Bu da size bir şey olsun. Dağlarda koyun oluyor bilenler varsa. Koyun var mı buralarda? Yine var. Koyun istiyorum ben. İnek de olur bence. Şey et falan yeriz. Gerçek değil mi yine? Valla değil. Et gelmedi. Geldi mi lan? Dur kılıcımı elime aldım. İyi bereketli inek çıktı. Vallahi bereketli inek çıktı. Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum? Oy. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Ebu Bakar Icardi. Ebu Bakar Icardi. Oğlum bereketli gün ayı ha. Güzel koyun çıkıyor. Benim iş güzel. Güzel, güzel, güzel. Güzel, güzel, güzel. Başka koyun var mı? Koyun. Hey tavuk. Tavuk.
Baksaydım bana ne? Bana ne ya, bakmadım. Hala çocuk da dağları yap. Özledim çocuk. A K B yak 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 yak. Maden var mı? Şey burada da maden bilen var mı? Kimse var mı? Maden var mı? Kimse yok mu maden? Aynı yere düşmeyi nasıl becerdim? Gene aynı yere. Mıstırka. Mıstıka mıstıka mıstıka. Bugün kendimi öldüreceğim. İnat ettim, öldüreceğim. Kaz toprakları. Canım istiyor. Normalde öldürmek istemiyordum. Videonun konusu bu değil. Videonun konusu kendimi öldürdüm. Videonun konusu kendimi öldürdüm. Bu. Videonun konusu kendimi Allah'a kavuşturdum. Bu, bu kadar yeter. Yeter yeter. Mil. La. Koydum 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 koydum. Koydum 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 koydum. Koydum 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 koydum. Eğer buradan aşağı ne bir YouTuber atlasaydı ona yüz bin abone yüz bin like gelmeyecek. Ama ben buradan atladım. Bana yüz bin like yüz bin abone gene gelmeyecek. Ölmedim. Ölürüz ölürüz. Kolay. Kolay iş o. beş dakika bekleyin, öleceğiz. İntihar eden çocuk. Öldü.
altmış iki yirmi okuyamayacağım. Neyse. Görüşürüz. Kenan oyunda herkes da de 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 da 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 da. Oyuncu dört yüz elli altı, oyuncu üç yüz otuz sekiz, oyuncu sıfır sıfır bir. Eğlenmedi. Bu arada bu uygulamadan ee, işte benim gibi şey yapabilirsiniz. Ben çıktım bile bekledim. Neyse. Ben videoyu kapatayım. Görüşürüz.